Biliyorsunuz ki Samsun gündeminde çok e, kent problemleriyle alakalı ciddi savaş demeyeyim de uğraş içindeyiz bir nebze. Ve bu konularda tabii ki de e, destek gördüğümüz, dinlendiğimiz birileri tarafından yönetilmek isteriz. E, o yüzden de buraya gelişinizi kıymetli buluyoruz. Öncelikle hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, sağ olun.
Çok sağ olun. Diyerek ben sözü size bırakayım. Fazla ben konuşmayayım.
Peki, peki.
Direkt size bırakayım abi.
Çok teşekkür ederim. Ee, asıl siz bize zaman ayırdınız. Bu kadar e, kıymetli, deneyimli, e, bu kenti bilen, çalışan insanlarla bir araya gelmek benim için aslında bir miktar geç bile kalınmış bir şey. Ama ben e, özellikle e, Mimarlar Odası e, Samsun Şubesi ziyaretini hani bir seçim çalışmasının ötesinde ciddi bir fikir alışverişi, e, ciddi şekilde e, bazı projeleri, Samsun'u, Samsun'un kentleşme anlamındaki problemlerini, ihtiyaçlarını konuşabileceğimiz bir ziyaret olarak görüyorum. Zaten yıllardır pek çoğunuzla e, meslek odalarımızda, diğer e, benzer odalarımızla beraber S A O P'ta e, bu kenti konuşuyor, bu kenti tartışıyoruz, fikirler üretiyoruz, raporlar hazırlıyoruz.
Evet.
E, şimdi de biz e, masanın diğer tarafına talip olduk.
Hayırlı olsun.
<laughs> Umarım e, başarılı oluruz. Seçim çalışmalarımız e, bizim cephemizden gayet iyi gidiyor. E, tabii ki çok geniş bir coğrafya. Hani ilçe adayları gibi değil bizim durumumuz. on yedi ilçe, bir milyon üç yüz elli bin nüfus. E, koşturmayı seven, şantiyecilikten gelen bir yapım olduğu için şikayetçi değilim. Adrenalini seviyorum, enerjimiz yüksek. Ev sahibi misafir ilişkisi değil, bir seçim çalışması değil, ciddi bir fikir alışverişinde bulunuruz. Buradan alacağımız görüş ve önerileri hem seçim çalışmalarımız içerisinde değerlendiririz hem de seçildiğimiz takdirde zaten bu ve benzeri toplantıları defalarca yapacağız. Hep şunu söylüyoruz ve laf olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten biz bu kenti yönetmeye talip olduk. Kısmet olur da seçilirsek meslek odalarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, toplumun dinamikleriyle, demokratik kitle örgütleriyle birlikte fikir alışverişi yaparak, olayları tartışarak, proje aşamasına geçmeden fikir aşamasında yol haritası belirleyerek birlikte yönetiriz diye yola çıktık. O açıdan benim için de çok kıymetli bir ziyaret bu. Sizin Samsun gündeminde yıllardır verdiğiniz mücadele, bizim de zaman zaman destek olduğumuz konular var. Bunları bugün konuşalım, yol haritamızı konuşalım. Bu süreçte neleri öncelememizi istersiniz? Kentin gündemindeki bizim kafamızda düşündüğümüz işte proje lansman toplantısı deniliyor onlara genelde siyaset diliyle. Ona dair bir takım çalışmalarımız var. Onları sizle paylaşalım. Sizin önerilerinizi alalım ve böyle bir biz bize toplantı yapalım istedim açıkçası. Samsun için kullanmaya, birlikte geliştirmeye ihtiyaç var diye düşünüyorum. Çok fazla da konuşmak yerine sizleri dinlemek, tavsiyelerinizi, düşüncelerinizi almak benim için çok daha kıymetli diye düşünüyorum.